Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Dijital Enderun kanalında Temel Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Eğitimi video serimizde Toplam Kalite Yönetimi dersi 7. videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda da kısa kısa toplam kalite yönetimi yaklaşımının bugünlere ulaşmasında katkıları olan önemli bilim insanlarının bu süreçte ne gibi katkılar sağladığı, neler yaptığı, bunlar üzerinde duracağız. Kısa kısa şöyle bir liste olarak öncelikle hangi isimlerden bahsedeceğimizi bir gösterelim. Daha sonra da bu isimler üzerinde duralım. Şimdi tabii bu bir birikim süreci aslında toplam kalite yönetimi yaklaşımı. Muayene odaklı yaklaşım, daha sonra kalite kontrol, kalite güvence ve daha sonra toplam kalite yönetimi yaklaşımı adını verdiğimiz yönetim modeli günümüze bir birikim süreci olarak geliyor aslında. Ve burada bu birikim bu alanda yapılan bilimsel çalışmalarla birlikte ortaya çıkmış oluyor. Bu noktada pek çok bilim insanı yapmış olduğu bilimsel çalışmalarla toplam kalite yönetimi yaklaşımını günümüze kadar ulaştırmış oluyor. Yani burada tek bir isimden bahsetmiyoruz. Pek çok isim kalite odaklı bilimsel çalışmalarıyla toplam kalite yönetimi yaklaşımını günümüze ulaşmasında ciddi katkılar sağlıyor. Bu videoda bahsedeceğimiz isimler kimler? Frederick Taylor, yönetim biliminden duyduğumuz isimlerden bir tanesi. Walter Shewhart, William Edwards Deming, Joseph Juran, Philip Crosby, Armand Feigenbaum, Kaoru Ishikawa gibi isimlerden bahsedeceğiz. Tabi sadece bu isimlerle sınırlı değil. Bunun yanı sıra pek çok bilim insanı ya da doğrudan doğruya işin uygulama boyutunda görev almış isimlerde yine kalite felsefesinin gelişiminde ciddi katkılar sağlamışlar. Tabi bunların hepsine tek tek değinmeye çok da gerek görmedim. Burada bahsedeceğim isimlerin toplam kalite yönetimi yaklaşımının gelişiminde ne gibi katkılar sağladığını bilmek aslında temel düzeyde yeterli olacaktır. Şimdi bu verdiğim listedeki sırayla gideceğiz ve Frederick Taylor'la başlıyoruz. Tabi Taylor bizim için sadece toplam kalite yönetimi için değil, esas olarak aslında yönetim bilimi için oldukça önemli bir isim. Yani bir kamu yönetimi öğrencisinin Taylor ismini mutlaka bilmesi gerekiyor. Neden bilmesi gerekiyor? Modern anlamda, bilimsel anlamda klasik yönetim biliminin kurucuları içerisinde yer alır Taylor. Genelde 3 isimden bahsedilir. Taylor, Weber ve Fayol'dan bahsedilir. Bu isimler Klasik yönetim biliminin kurucuları olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Taylor doğrudan doğruya kalite odaklı yaklaşımla ya da bilimsel çalışmalarla aslında buraya katkı sağlamıyor ama bilimsel anlamda yönetim bilimini oluşturması, bunun çerçevesini çizmesi gibi yönleriyle aslında toplam kalite yönetiminin gelişimine katkılar sağladığını söyleyebiliriz. Kendisi aslında bir uygulamacı, endüstri sektöründe çalışan birisi olarak yapmış olduğu deney ve gözlemlerle aslında bilimsel yönetim ilkeleri şeklinde bir bilimsel çalışma yapıyor, bir bilimsel yaklaşım ortaya koyuyor ve bu yönüyle de toplam kalite yönetiminin gelişiminde katkı sağladığını görmekteyiz. Tabii genel anlamda endüstriyel organizasyonlardaki kalifiye olmayan işçilerin çalışmalarını iyileştirme noktasında yeni yaklaşımlar oluşturma noktasında ilk teşebbüslere girişen ilk uygulayıcılardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada pek çok temel kavramı sistematik bir yaklaşımla ele alarak bir yönetim yaklaşımı ortaya koymasıyla da aslında literatürde bilimsel yönetimin babası olarak da nitelendirildiğini görmekteyiz. Kamu yönetimi alanında önemli eserlerden bir tanesi olarak da ifade edilen, çevirisi farklılaşabiliyor. Bazı yerde bilimsel yönetimin prensipleri, bazı yerde bilimsel yönetimin ilkeleri şeklinde çevirisi yapılan kitabı aslında yönetim yaklaşımının, yönetim biliminin ya da klasik yönetim biliminin ilk temel eserlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada biz Taylor'ın yönetim teorisini birkaç özellikle açıkladığını görmekteyiz. Ve bunlar dediğim gibi toplam kalite yönetimi yaklaşımının gelişimine de katkı sağlıyor. Nedir bunlar diye baktığımızda işte günlük görevler, bir çalışanın günlük üstlenmesi gereken görevlerin belirlenmesi, aynı işi yapan tüm çalışanlara standart koşulların sağlanması, başarı için ödüllendirme, bu bir motivasyon kaynağı ve toplam kalite yönetimi yaklaşımında önemli kavramlardan birisi olduğunu söylemiştik. Başarısızlık için cezalandırma ve görevlerin yetenekli ve becerikli çalışanlar gerektirecek şekilde kurgulanması şeklinde bir bilimsel yönetim yaklaşımı ortaya koyduğunu görüyoruz Taylor'ın. Taylor bu noktalarıyla toplam kalite yönetimi yaklaşımının gelişiminde önemli bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Walter Shewhart'a geldiğimiz zaman Walter Shewhart bizim için özel bir isim.
Özel bir isim olmasının sebebi de şu. Daha önceki derslerimizde de bahsetmiştik. Doğrudan doğruya kalite konusuyla alakalı ilk bilimsel çalışmaları yapan kişi Walter Shewhart. Bu yönüyle toplam kalite yönetimi yaklaşımı için özel bir isim. 1920'li ve 1930'lu yıllarda Bell laboratuvarlarında çalışan bir istatistikçi olduğunu görmekteyiz. Sanayi ürünlerinin kalitesinin ekonomik kontrolü adını verdiği bir kitabı da var. Burada istatistikçiler tarafından fabrikasyon imalatı kalitesinin gelişmeleri çabasında önemli katkılar olan bir eser olduğundan bahsedebiliriz. Özellikle bu 20'li ve 30'lu yıllarda hem bu sanayi ürünlerinin kalitesinin ekonomik kontrolü hem de bunun yanı sıra yapmış olduğu diğer bilimsel çalışmalar doğrudan doğruya kalite konusuyla alakalı ilk bilimsel çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bir istatistikçi olduğunu söyledik. Genellikle de burada kalite kontrolü, kalite yönetimi gibi konularda istatistik biliminin yöntem ve tekniklerinden faydalanılması gerektiğini ifade ediyor. İşte numune alma, olasılık analizleri gibi bir takım istatistiksel teknikler kullanarak kalitenin gelişimine katkı sağlanabileceğini düşünüyor ve çalışmalarını bu noktada yoğunlaştırıyor diyebiliriz. Toplam kalite yönetimi yaklaşım için önemli olan özel isimlerden bir tanesi de William Edwards Deming. Deming ismi bizim için arkadaşlar toplam kalite yönetimi dersinde çok önemli bir isim. Şimdi toplam kalite yönetimi yaklaşımından bahsederken aslında biz bu yaklaşımın ortaya çıkışında Japonya'yı ön planda görüyoruz. Ve bunun hikayesinin geri planına kadar gittiğimiz zaman da aslında Deming'in ciddi katkıları olduğunu görmekteyiz. Deming aslında Amerikalı bir araştırmacı, bir bilim insanı. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya savaşı kaybeden devletlerden bir tanesi. Dünya pazarında ciddi bir güç kaybediyor. Yeniden dünya piyasasında söz sahibi olmak şeklinde bir amacı da var. Ve biz 1950'lerden sonra hem bu bahsedeceğimiz Deming hem de birazdan bahsedeceğimiz Juran'ın Japonya'ya seyahatler gerçekleştirerek burada Japon mühendislere, Japon yöneticilere eğitimler vererek kalite noktasında ciddi bir dönüşüm yarattığını görüyoruz. Bunun etkisiyle Japonya'da çok hızlı bir kalkınma söz konusu oluyor ve Japon markaları, Japon firmaları dünya piyasasında ciddi bir söz sahibi oluyor. Ki zaten bu yönüyle de aslında Deming'e olan minnet borçlarını Japonların hala unutmadığını söyleyebiliriz.
Kalite ödülleri Japonya'da şu anda Deming Kalite Ödülleri adıyla veriliyor uzun bir süredir. Bu da Deming'e duydukları aslında bir minnet borcu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Deming için kalite esas olarak işçilerin yaptıklarının değil, üst düzey yönetimin yaptıklarının ve onların almış olduğu kararların bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir işin nasıl yapılacağını belirleyen aslında orada oluşturulmuş olan çalışma sistemidir ve bu çalışma sistemi de sadece yöneticiler tarafından meydana getirilebilir. Deming vermiş olduğu seminerlerle Japonya'da böyle bir felsefe oluşturmaya çalışıyor ve bunun ciddi anlamda başarıları oluyor. Aynı zamanda Deming kalite yönetim tekniklerinde de göreceğiz bunu ilerleyen videolarda. Kalite yönetimini bir süreç olarak ele alıyor ve literatürde Puke döngüsü ya da Deming döngüsü olarak ifade edilen bir kavram, bir tekniği kalite felsefesine kazandırdığını görüyoruz. Burada döngüsel bir süreçte sürekli olarak birbirini tekrar eden planla, uygula, kontrol et ve önlem al şeklinde bir döngüsel süreçten bahsediyoruz. İşte işleri planlıyoruz, planladıklarımızı uyguluyoruz. Planlarımızla uygulamamızın arasındaki ilişkiye dair bir kontrol yapıyoruz. İyileştirilmesi gereken noktaları iyileştirerek bu süreci tekrar uyguluyoruz. Böyle bir teknik. Daha detaylı olarak dediğim gibi ilerleyen videolarda bahsedeceğiz bundan. Bu gibi yönleriyle Deming aslında toplam kalite yönetimi yaklaşımının en özel isimlerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. <coughs> Deming kadar önemli olan isimlerden bir tanesi de Joseph Juran. Amerika'da Minnesota Üniversitesi'nden 1924 yılında mezun olduktan sonra Bell Telefon Şirketi'nin Hawthorne tesislerinde muayene bölümünde çalışmaya başladığını görüyoruz. Ki önceki konularla birleştirelim. Bakın, toplam kalite yönetimi yaklaşımı ortaya çıkmadan önce yine kalite bir bilimsel alan olarak karşımıza çıkmıştı. Uygulamada da karşımıza çıkmıştı ve ilk yaklaşım muayene odaklı bir yaklaşımdı. Bakın o yıllarda bir firmada muayene bölümünde çalıştığını görüyoruz mesela Juran'ın. Shewhart'ın çalışmalarını çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu Shewhart'ın ortaya koyduğu istatistik temelli kalite yaklaşımını kendi firmasında da uygulamaya çalıştığını görmekteyiz ve 1950'li yıllarda aynı Deming gibi Japonya'yı ziyaret ederek Burada kalite odaklı seminerler vererek, danışmanlık yaparak burada önemli bir katkı sağladığını da görmekteyiz. Deming için Japonlar ne demiştik? Kalite ödüllerini Deming'e ithaf ederek veriyorlar. Juran için de şöyle bir durum söz konusu. Amerika ile Japonya dostluğunun gelişmesine katkılarından dolayı Japon İmparatoru tarafından Japon olmayan kişilere verilen en büyük ödül olan Kutsal Hazine Nişanı'yla da Juran'ın ödüllendirildiğini de görmekteyiz. Dolayısıyla bu isimler bakın Japonya'nın gelişiminde, dolayısıyla kalitenin gelişiminde çok ciddi katkılar sağlıyorlar. Bir diğer önemli isim Philip Crosby. 1970'li yıllara geldiğimiz zaman Crosby kalite ücretsizdir adını verdiği ve alanda ciddi bir üne kavuşan bir eser yazıyor ve bu eserle birlikte aslında kalite felsefesinin gelişiminde yine önemli katkılar sağlandığını görmekteyiz. Daha önce işte çeşitli firmalarda imalat bölümünde çalıştığını görüyoruz. Farklı projelerde kalite direktörü olduğunu görmekteyiz. Ve Crosby'ı toplam kalite yönetimi için özel kılan iki tane önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi toplam kalite yönetimi yaklaşımının temel varsayımlarından, temel kavramlarından birisi olan sıfır hata kavramının ya da yaklaşımının biz Crosby tarafından ortaya atıldığını görmekteyiz. Yani sıfır hata kavramını duyduğumuzda bizim aklımıza gelmesi gereken isim Crosby. Yine bunun yanı sıra kalite maliyeti kavramı ve bunun önemi üzerinde de Crosby'ın ciddi bir şekilde durduğunu görmekteyiz. Yani sıfır hata ve kalite maliyeti gibi toplam kalite yönetimi için önemli olan kavramları duyduğumuzda aklımıza gelmesi gereken isim Philip Crosby. Crosby'ın kalite yaklaşımının dört temel esastan oluştuğunu görmekteyiz. Birincisi, Crosby kaliteyi bir mükemmellik olarak değil, ihtiyaca uygunluk şeklinde tanımlıyor. İkinci olarak müşterinin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan tedarikçilerin kalite sisteminin sıfır hata ya da ilk defada doğru yapmak üzerine kurulu olması gerektiğini ve önleyici bir yaklaşımla kurgulanması gerektiğini ifade etmekte. Standart performans değerinin sıfır hata olduğunu söylüyor ve kalitenin ölçümü kalite maliyetidir şeklinde bir varsayımla aslında kalite yaklaşımını bu dört temel ilke üzerine kurduğunu görmekteyiz. Bir diğer önemli isim Armand Feigenbaum. General Electric firmasında üretim işleri ve kalite kontrol işlemleri müdürü olarak görev aldığını görmekteyiz. Burada Feigenbaum kalite ile ilişkili sorumluluğun sadece üretim bölümünde olmadığını, sürecin tamamında, yani sadece üretim bölümü değil, tüm sürecin, tüm birimlerin kalite noktasında önemli sorumlulukları olduğunu ortaya atarak önemli bir katkı sağlıyor. Birçok işletmeye kalite danışmanlığı yaptığını görüyoruz. Ürünlerin kötü tasarlanması, yetersiz dağıtılması, yanlış pazarlanması ve müşterilerin kullanımına düzgün destek verilmemesi halinde imalat sürecinde kalitenin elde edilemeyeceğini ileri sürmekte. Toplam kalite kontrolü adını verdiğimiz aşamada karşımıza çıkan en önemli isim olarak Feigenbaum'u görüyoruz ve bu noktada da aslında kalitenin gelişiminde önemli katkıları olduğundan bahsedebiliriz. Ve son olarak Ishikawa'dan bahsedeceğiz. Aslında burada toplam kalite yönetiminin gelişiminde pek çok Japon isim var. Ama bunların içerisinde en önemlisi Ishikawa. O yüzden burada sadece ona değinmek istedik. Bakın sunumdaki, ekrandaki ilk cümlede aslında biraz önceki söylediğimiz şeyi ifade ediyor. Şimdi Deming ve Juran Japonya'ya seyahatler gerçekleştirerek kalite konusunda seminerler verdi demiştik. Bu seminerlerde Japon firmaların yöneticileri, firma sahipleri, teknik personeli, mühendisleri vesaire bunların hepsi katılıyor ama bunun yanı sıra bu alana ilgi duyan genç bilim insanlarının da bu seminerlere katıldığını görmekteyiz ve Ishikawa da onlardan bir tanesi. O yüzden Deming ve Juran'ın öğrencisi olarak da Ishikawa'nın ifade edilebileceğini söyleyebiliriz. Önemli kalite teknikleri olan kalite çemberleri, balık kılçığı diyagramı gibi yöntem ve tekniklerin biz Ishikawa tarafından geliştirildiğini görmekteyiz. Özellikle Deming ve Juran'dan sonra Japonya'da Japon bilim insanları içerisinde toplam kalite yönetiminin gelişiminde en önemli katkının Kaoru Ishikawa tarafından sağlandığını söyleyebiliriz. Buradaki dediğim kalite çemberleri, işte balık kılçığı diyagramı gibi yöntem ve teknikler, yine ilerleyen haftalarda bunlardan bahsedeceğiz, ilerleyen videolarda. Bunlar Ishikawa tarafından geliştirilmiş ve toplam kalite yönetimi yaklaşımı içerisinde çok önemli olan yöntem ve teknikler. Bunların gelişiminde Ishikawa'nın ciddi bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde genel hatlarıyla kalite felsefesinin gelişimine katkıda bulunanları özetleyebiliriz. Dediğim gibi çok daha fazla isim var. Ancak burada hepsine detaylı bir şekilde girmeye çok da gerek görmedim. Önemli olan birkaç ismin kısa kısa toplam kalite yönetimi yaklaşımının günümüze ulaşmasında ne gibi katkılar sağladığını bilmemiz bu noktada yeterli olacaktır. Detaylar için tabii ki isteyenler araştırmalarda yapabilirler. Bu şekilde dersimizin 7. videosunu da tamamlamış bulunuyoruz. Bu videomuzda kalite felsefesinin gelişimine katkıda bulunan isimlerden bahsettik.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Abone olmayanları abone olmaya davet ediyoruz. Çünkü bu sosyal medya algoritmalarında etkileşim çok önemli. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için. Çok daha fazla öğrencimizin yararlanabilmesi adına sizlerin desteklerini bekliyoruz. Destek olan herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.